Ulukent Köyü, Arhavi Ulukent Köyü.
Evet.
Yeşillik Mahallesi diye geçiyor burası. Evet. Şu görülen yer burası. Şu anda orman ekip gönderdi buraya.
Evet.
Ve burada bizim çaylıklarımızı, yaptırdığımız çaylıklarımızı söktürüyor.
Evet.
Burası mahkemede kazanıldı. Yerel mahkemede kazanıldı. İstinaf mahkemesine verildi. İstinaf mahkemesi bozdu. Ve şimdi dosya Yargıtay'da bekliyor. Bu yerlerin tamamının tapusu vardır Osmanlı Devleti'nden beri. 101'e 1 parsel numarasındaki yerin arazinin 2/3'ü benimdir. Atadan dededen kalmıştır ve Osmanlı Devleti zamanında tapuları vardır. Fakat bunu devlet kale almadı. Bu bölgede sadece benim değil, buradaki vatandaşların tümünün elinden arsaları alındı. Birçok insanlar bunu şey yaptılar. Yani mahkeme konusu yapmak istediler fakat mahkemede kazanan olmadığı için bugüne kadar dolayısıyla mahkemeye masraftır, avukat parasıdır vesaire diye cesaret edemediler. Ben dava açtım, kazandım yerel mahkemede. Hiçbir orman envali olmayan, orman kereste odun olmayan bir yerde burasını elimden aldılar. Ekim yaptırmıştım. Burada orman ekibi geldi. Burasını makineyle, işçilerle beraber burasını sökmeye başladılar. Ya burada devletin Doğu Karadeniz'de herkesin durumu benim gibidir. Fakat insanlar masraftan korktukları için ve bugüne kadar ormanla olan ilişkilerinde kazanan olmamış yani. Onun için cesaret edip de kimse dava açamıyor. Ben açtım, kazandım. Fakat kazandığımı da bana geri vermiyorlar. Şu anda yerimde yaptırdığım çaylıkları söktürüyorlar ve büyük mağduriyet var. Bu vatandaşa karşı yapılmış büyük bir eziyettir. Bunu burada belirtmek isterim. Bu köy 300 hanedir. 299 hanenin ormanla ihtilafı var.
Yani şöyle, devlet kadastro çalışmasında
Evet, devlet buna bir çözüm getirmiyor. Aynı şeyi bakın doğudan insanlara baskı yaptılar.
evet,
Topraklarını kullandırmadılar. Şu senindir, bu senindir, bunu yapma, şunu yapma dediler ve sonuçta isyan çıktı. Yani şimdi aynı uygulamayı burada yapıyorlar. Ya mahkeme ise hak aramak yeri, mahkeme ise mahkemede aradık biz. Mahkeme bize verdi, orman bize vermiyor. Bu nasıl bir anlayış, nasıl bir adalettir anlamak mümkün değil. Bunu bütün Türk vicdan sahibi, bütün Türkiye vatandaşlarının bunu bilmesini isterim. Yani artık devletin adalet sistemi çalışmıyorsa kabahat bende midir?
tazminat.
Ne yapayım ben? Ben 75 yaşındayım.
6 senedir dava devam ediyor. Yargıtay'da milyonlarca dosya var.
Evet.
Bana dosya ne zaman gelecek? İsra ne zaman gelecek? İşte devlette adalet mekanizması çalışmıyorsa kabahat bende değil.
Evet.
Dolayısıyla ben bunu kendime hak gördüm ve bu hakkı ben burada icra ettim. Çaylık yaptırdım. Ama orman
Orman işletmelerinin emekçi kardeşlerimiz yoğun bir mesai halinde devletimizin ormanlarını kurtarmaya çalışıyorlar. Tabii arkadaşlarımız emekçi, Aldıkları emri uyguluyorlar dolayısıyla.
evet. Yani devlet olalı şuna bir el atmadı. CİMER'e yazdık. Birçok yere dilekçe verdik. Bunların düzeltilmesi için. Sadece ben mağdur değilim. Yani yüzlerce mağdur insan var. Fakat maalesef bu yaraya
Evet hocam, dronlar uçuruluyor.
parmak basılmıyor. Evet.
Çok muazzam bir çalışma var Ersel Bey. Muazzam, devletimiz tabii güçlüdür her yerde.
Tabii tabii devlet çok önemli bir iş yapıyor.
Tabii çok önemli.
Yani deveyi nallarıyla yutanlardan değil de bizim gibi garip gurabanın dişinden tırnağından arttırdığı ile yaptığınların elinden alıyor. Bunu herkesin bilmesini isterim.
Maalesef böyle bir durum.
Adalet bu değil.
Peki.
Devlet böyle bir adalet anlayışıyla ayakta duramaz.
Evet, drone tespitlerini yapıyor.
Evet.
Peki bu maden sahalarının tespitlerini yapıyor musunuz memur bey? Bu maden sahalarının ormanla ilgili drone tespitini yapıyor musunuz? Tabii cevap yok. Peki. Peki. Peki.
Devlet böyle bir adalet anlayışıyla ayakta duramaz.
Evet, drone.